Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte buzlarımız var, böyle göstereyim mi?
Bugün buz. Hmm.
Göstereyim mi?
Ben çok şey.
Yok, çok göstermiyorum.
Ben kendi yiyeceğimi alıp göstereyim şöyle. Hangisi benim? Bu büyük benim olsun.
Ha, e, tamam o senin olsun.
Ben böyle bakın. Şöyle buzlarımız.
Gördüğünüz gibi buz. Bunlara limon sıkarak yiyeceğiz. İlk önce kendi
Limon benim fikrim. Ee,
bunları sıkalım. Tamam, getir.
tabağa direkt dök böyle şey yapalım. Tamam tamam tamam.
Tamam.
Çok sıkma. Dur bir. Çatalla.
Tamam, bana ver şunu arkadaşlar. Şu an öyle görünüyor.
Dur çatalla her tarafını böyle karıştıralım.
Tamam. Benim zaten senin kim oldu?
Evet arkadaşlar, Mustafa elli abone olunca e, ben şeye başlayacağım.
Aldım ben kendimi.
YouTube'a.
Şöyle gördüğünüz gibi.
Böyle sen video çekerken buraya bakıyorsun. Buraya bakacaksın. Nasıl? Ekşi mi? Daha çok bitireyim. Bismillah. Hmm. Arkadaşlar. Dubai çikolatası gibi var ya, böyle kıtır kıtır yiyorlar.
A S M R.
Hmm. Hmm.
Açır kötü. Hocam bir dakika, ben geliyorum. Ben bitirdim bile. Hayır, bu tabii bir de kaşıkla limon suyu kaldı da. Yani olduğu kadar.
Asmır yapıyoruz şurada.
Ay bunun hepsini asmadı lan. Bak şöyle bak, yuttu beni. Şaka yaptım arkadaşlar. Sevgili abi biz yiyoruz.
Gerçekten mi?
Gerçekten.
Ben bunun hepsini içerim. Tek de böyle. İçeyim mi?
Ben de içerim.
Emin misin?
Abi sanki makarna gibi.
Ben taş kağıt makas kim bunu seçecek? Bir sıfır. İki sıfır. Üç sıfır.
Hadi bakalım.
<laughs>
Ekşi geldi değil mi?
Evet, ortalama.
Ben toparlıyorum ben.
Benden.
Daha kirlidir.
Değil mi? Konuşuyoruz lan.
Ben de anlamadım.
Aa, bence temiz.
Hocam
Temiz bence.
bakayım ben de. O zaman. Yok kirli.
Tamam.
Toparladık arkadaşlar. Ay. Midem bulandı ya.
Ben de böyle yaparım. Arkadaşlar video boş olmasın, bir şey yapalım.
Evet.
Ne yapalım? Mustafa hangi
Gelin ben sizi götüreyim. Nereye gidelim?
Tabii ki de çocuk odası değil bura. T V odası.
T V odasına geldik arkadaşlar.
Neden T V odası? Çünkü çok sıcak hava ve burada klima açık.
Evet arkadaşlar şimdi
Taş kağıt makasmış mı?
bunu bu şekilde yapıyorum.
Arkadaşlar sizinle bir yarışma yapacağız. Bir dakika. Sen. İşte bana bir yastık ver. Arkadaşlar şimdi sizinle bir yarışma yapacağız.
Ben kapatamıyorum.
Mustafa ile aslında siz de yapacağım. Mustafa sizin yerinize oynayacak. Eğer ben kazanırsam Mustafa'yı elli abone yapıyorsunuz. Tamam hadi gel. Taş kağıt makas. Bu bayağı zor olacak. Onda bitecek arkadaşlar. Siz de e, Mustafa'nın yerinde olsaydınız ne yapacağınızı yorumlara yazarsınız. Dur ne yaptın yukarıda böyle. Sayılır tamam. bir sıfır. iki sıfır. iki bir. iki iki. E, üç iki. dört iki. beş iki. Aslında e, beş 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 üç evet.
beş üç.
dört üç. altı altı üç şu an oldu.
Hayır beş dört.
Ben altıyım sen üç.
Hayır altı dört.
Aa, he, altı dört.
Hayır ben yükseldim ya.
altı yedi dört.
beş dört. altı dört. Bir dakika.
Bir dakika, altı mı dört mü?
Be, ben yedim, sen altısın şu an.
Tamam.
Hayır, yedi yedi. sekiz yedi. dokuz yedi. Hayır, e, sonra değiştirdi, o zaman böyle yaptı.
He.
E, sekiz dokuz. dokuz sekiz yani Mustafa.
dokuz sekiz.
Ya!
On dokuz sekiz.
Allah'ım inşallah kazanıyor.
<laughs>
Mustafa elli abone olsun. Mustafa elli abone olmayacağım. Bir şans daha veriyor musunuz?
Ha.
Bence takipçilerimiz Mustafa yüz, e, bayağı yüzden fazla videosu olduğu için bize bir şans daha verir.
Hı.
Değil mi Mustafa?
Ay.
Hadi.
Ben vermiyorum.
Mustafa kağıt yaptı. Yendim arkadaşlar. elli abone. Hadi. Yendim. elli aboneyi bekliyoruz. Bak bekliyoruz.
Allah buraya gelsin. Oh.
<laughs>
Güzel yaptım değil mi? Oy, ne oldu?
Ah dur, bir şey yok. Buram kaşındı.
Allah buraya gelsin.